Bir ben miydim seven sanki alemde? Aşk mahkemesine düştüm, düştüm sayende. Kestiler cezamı bir tek kalemde. Sensiz yaşamaya mahkum edildim. Bu muydu kanunu aşkın sevginin? Böyle mi olurdu sonu sevenin? Bu muydu kanunu aşkın sevginin? Böyle mi olurdu sonu sevenin? İmkanı yok artık geri dönemem. Sensiz yaşamaya mahkum edildim. Bir ben miydim seven sanki alemde? Aşk mahkemesine düştüm sayende. Kestiler cezamı bir tek kalemde. Sensiz yaşamaya mahkum edildim. Bir ben miydim seven sanki alemde? Aşk mahkemesine düştüm, düştüm sayende. Kestiler cezamı bir tek kalemde. Sensiz yaşamaya mahkum edildim. Talihim olmadı sevdadan yana.
Şimdi reklamlar, reklamlar.
Nissan SUV'larında efsane Kasım. Qashqai'lerde 1 milyon 999 bin TL'den başlayan fiyatların yanı sıra X-Trail'lerde 1 milyon TL 12 ay %0 faizli ticari kredi, Nissan Topstar panel vanlarda 500 bin TL 12 ay %0 faiz kampanyasıyla sınırlı stoktaki araçları kaçırmayın. İnoto Otomotiv Nissan Bayi Sivas'ta Galericiler sitesi yanında 0346 502 74 74.
Tat Restoran'da kampanya. Bir porsiyon kıymasız et döner 320 TL, lahmacun 100 TL, bir porsiyon kasap köfte 320 TL, bir porsiyon Sivas köftesi 380 TL. İkramlarımızda mevsim salata, soğan, çiğ köfte, közde soğan, ezme. Ayrıca gün masalarına semaver çay ve gün sahibine 6 adet sütlaç güveci hediye. Adres Yeşilırmak Mahallesi, Sıtkı Ulaşoğlu Caddesi, Kule Site 6, Tat Restoran. Ayrıca paket servisimiz vardır. Telefon 0356 212 1558.
Bektaş Grup İnşaat Otomotiv Sanayi Ticaret Limited Şirketi ve Yapı Market.
Bektaş İnşaat garantisiyle sizin de köyünüzde bir eviniz olsun kampanyası başlamıştır.
Bina çatı izolasyon, dekorasyon, kaba inşaat ve anahtar teslim inşaat, bağ evi, bahçe evi, villa, köşk ve her türlü inşaat A'dan Z'ye cazip fiyatlarla yapılır.
Kampanyamızda %60 peşin, kalan %40 ise eşit taksitlere bölünerek ödeme kolaylığı.
36 yıllık tecrübemizle, uzman kadromuzla Türkiye'nin her yerinde hizmet vermekteyiz.
Siz arayın, biz inşa edelim.
Ayrıca firmamızda demir, beton, kum, çakıl, çimento, hırdavat çeşitleri A'dan Z'ye bilimum inşaat malzemesi bulunur.
Adres Siteler Mahallesi, Şehit Metin Durmuş Caddesi, 11 Taksim B, Almus, Tokat.
İrtibat numarası 0532 062 0902.
Bektaş Grup adına Erdal Bektaş.
Taksit için mağaza mağaza gezme. Kartım yok diye ümidini kesme. Evin için her şey elden taksitle. Yeter ki iste, adresi Esme.
Ev tekstilinden cep telefonuna, züccaciyeden halıya aradığınız her şey kredi kartsız taksitle. Taksitli alışverişin merkezi Esme.
Yeter ki iste, adresi Esme.
Çamlıbel'deki pideciniz Burhan Usta'nın yeri. Burhan Usta'nın yerinde damaklarınızın vazgeçemeyeceği lezzetleri yılların deneyimiyle sizlere sunuyoruz. Ayrıca konaklamada rahatlık, konfor ve huzurun adı Kervan Otel 7/24 hizmetinizde. Adres Çamlıbel Cezaevi karşısı Burhan Usta Pide Salonu Tokat. İrtibat numarası 0536 208 22 60.
Hadi gari, hadi gari, sen de gel.
Geleceğe açılan yolda umut var. Her yatırımda huzurla değer katar. Tokat'ta güvenle adım atan, her projede mutluluk sunan.
Tokat Akademi Emlak, ışığın yolu, geleceğe güvenle açılan kapınız. Sibel Özer'le kalbiniz rahat, her evde sevgiyle açılır kanat. Akademi Emlak, ışığın yolu, geleceğe güvenle açılan kapınız. Sibel Özer'le kalbiniz rahat, her evde sevgiyle açılır kanat.
Tokat'ta Apple onarımında güvenin adresi belli.
Tokat'ın ilk ve tek Apple onaylı teknik servisi olan Mercan İletişim'le tanışın.
iPhone'unuzun onarımında en üst düzey güvenilirlik ve %100 orijinallik arıyorsanız doğru yerdesiniz.
Ekran, pil değişimi veya anakart onarımında kullandığımız her parça %100 orijinal Apple parçasıdır.
Çünkü biz Apple bağımsız onarım sağlayıcısıyız.
Cihazınızın değerini ve performansını koruma sözü veriyoruz.
Bizi doğrulayın. Güvenilirliğimiz tescilli. Hemen Google'da Apple onarım sağlayıcısı